Sevgili Kova burcu, bugünlerde sosyal medya ve dijital platformlarla ilgili konularda hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu süreç, hem öğrenme hem de kendinizi ifade etme açısından fırsatlar sunuyor. Ancak bu konuları abartmamaya özen gösterin, aceleci veya fevri tepkiler yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Algılarınızı açık tutun ve size sunulan fırsatları değerlendirin. Sosyal mecralar aracılığıyla yenilikler hayatınıza girebilir. Yeni bağlantılar kurabilir, bilgi ve deneyimlerinizi artırabilirsiniz. Bu süreci bilinçli ve dengeli bir şekilde kullanmak, uzun vadede size fayda sağlayacaktır. Arkadaşlarınız ve yakın çevrenizle olan ilişkilerde de gerginlikler gündeme gelebilir. Tartışmalardan uzak durmak ve konuları büyütmemek önemli. Empati ve anlayışla yaklaşmak, ilişkilerinizin sağlıklı şekilde ilerlemesine yardımcı olur. Bu dönemi, hem sosyal hem de kişisel gelişim fırsatlarıyla dolu bir süreç olarak değerlendirin. Dengeli ve farkındalıklı hareket etmek, sizi olumlu sonuçlara taşıyacaktır. Ben Fadime Birel, kanalım Astroloji ve Ben, kanalıma abone olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.